Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Döner Efsanesi oynayacağız. Herkes oynuyor. Gelin bir de biz oynayalım. Arkadaşlar TikTok'tan da canlı yayınlar açıyoruz. Gelmek isteyenler gelebilir. Bu arada hadi gelin bakalım nasıl bir oyunmuş. Ben az biraz biliyorum izlediklerimden.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Ya.
Size fazla yardımcı olmayacağım.
Olma.
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Zaten.
İyi eğlenceler.
Neyse hadi gelin dönerimizi keselim. Yavaş kesince daha çok geliyor. Daha hızlı yapabiliyorsunuz. Böyle yavaş yavaş önce, daha yavaş yapmayın da. Dur iki elle yapacağım. Siz de şöyle beğenip abone olun arkadaşlar.
Emrinizdeyim.
İndirmek isteyenler indirebilir bu arada bu oyunu. Çok güzel bir oyun. Oyunun sesi sanki biraz şey fazla gibi. Şurada kısacağım ya. Şunu atla şunu. Hah, şarkı gitti. Şarkıyı sevmiyorum fazla. Şunu biraz açabiliriz. Neyse. Arkadaşlar ben bir tane göstereceğim, oradan devam edeceğim ben. Böyle böyle de paralar falan topluyoruz. Neyse arkadaşlar ben hepsini bitireyim gelin.
Emrinizdeyim.
Şunu da kestim abi, şişko geldi. Ha, şişko geldi şimdi. Şimdi şişkoya da verelim. Şimdi ağlar mağlar. Aha bizim küçük kız da geldi. Ya sen niye böyle yağlı şeyler yiyorsun ya? Neyse aha bizim sporcu geldi. 12 numara, sen hangisisin? Valla seni hiçbirine benzetemedim ya ben. Neyse o bizim mahallenin imanlı kızı. Bunun elleri nerede? Herhalde üşüdüğü için içine koydu. Dayı bekle, sabret dayı. Vereyim mi? Verdim verdim, hadi şaka şaka. Oo Pala dede geldi. Dede sen ne biliyorsun? Dede sana bir tane vereyim de keyfin yerine gelsin.
Herhalde dedenin karısı ölmüş. Karısıyla iyi şeyler geçirirdi, iyi iyi. Bir de iki tane ya. Neyse. 14 lira verecek. Nene senin yaşın kaç, başın kaç, sen iki tane döner yiyorsun ya. Bekle abi beni bekle. Nene ben bir şey alırım. Oha, hiçbir şey koyamadım ben.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Aha mahallenin limanı da iste geldi. Tamam hadi, yapamayacak bize. Neyse hadi geçelim. Şöyle rahat bir oynayalım. Hadi hadi. Kaç müşteri 10. Hadi bakalım geçelim. Nerede hadi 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 hadi. Ha bak şimdi şunu alabiliyorum.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcak serinletici portakal döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur.
Ama şurada işte fiyat yükseltiyor. Onu almam lazım benim. Yani şu turu oynayayım ben, diğer tur. Şimdi arkadaşlar ben topladım bayağı para, 337 327 lira topladım. Bir gel bakalım. Bakalım buna bir şey alabiliyor muyuz?
Eyfel Kulesi ile kavuştuğunda paella'yı.
Bakalım bir şey alabiliyor muyuz? Geçelim bakalım. Şimdi şunu alamıyoruz. 350 döner bıçağı.
Çift taraflı bir bıçak döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur.
Ya ben normal daha kesemiyorum.
Malzemeleri ekmeğe dönerin döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici döner ancak ızgara.
Bak bu arada bu fiyat arttırıyor. Ben bunu almak istiyorum. Gelin bu turda oynayalım. Eğer 500 lira falan biriktirirsek döner şeyini alalım. Neyse biz geçelim şu turumuza. En çok şu patates hızlı bitiyor. Ona göre patatesi biraz hızlı kesmemiz lazım. Yani patatesi koyduğumuz gibi diğer patatesi kesmemiz lazım.
Ne istersen.
Bu arada her şeyi otomatiğine geçeceğiz falan filan. Öf, çok güzel olacak. Dur ben ilk önce şu döneri keseyim abi. Oo bak bu sefer kız iki tane istedi. Aha vallahi bizim yenge de geldi. Biraz daha hızlı yapmaya çalışıyorum. Bir yandan döner kes, onu yap, bunu yap. Ya zor ya. Dur şu döner keselim, şu ablaya da verelim.
Abi bekle, iki tane yapıyorum sana. Patates daha hızlı bitiyor dedim da size. Böyle yaparsanız eğer bitiremezsiniz, daha çok müşteri alırsınız. Böyle daha kar edersiniz, anladınız kardeş. Mesela şu an görüyor musunuz tezgahın üstünü para doluyor. Neden almıyorum? Çünkü salaklık yapıp bırakmak istiyorum. Neyse biz şunları dolduralım da bak dedim patates çok hızlı bitiyor. Dolaş şu paraları ben toplayayım da. O 400 lira etti. Bir iki tane mi oğlum, nasıl tahmin ettim lan ben 41 saniyede. O bizim pahalı amca gelmiş son saniyeleri tutturup. Amca senin yaşın kaç, başın kaç. İki tane yiyorsun ya. 430. Neyse. Bugün aslında meyve suyuyla şeyi alsak nasıl olur? 550 lira toplamam lazım. Ya çekip paramı ver ha. 100 lira tek toplayacağız, bir turda oynarız ya, sıkıntı yok. Otur ben oynar gelirim. Malzemeyi alırız. Aslında şuradan parayı oynasaydım. Neyse boşver. Dükkana geçiş yapalım. Bakalım ne var. Alabiliyoruz. Bakın. Şunu aldık diyelim.
Döner ancak
Aldık. 109. Tamam, 100 lira tek lazım. Bakın fiyat da arttı bu arada, daha kolay toplayacağız. Bakın 10 lira oldu fiyat. 7 liraydı, 10 lira oldu. 7 liraydı. Neyse patateslerimizi de keselim.
Anlaştık.
Ana fırına geçiyordu değil mi? Fırın beni daha çok yavaşlaştırdı ya.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Şimdi arkadaşlar ben topladım, toplamasına da keşke bunu almayaydım ya.
Bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanı, yanmaz.
Beni daha çok zarara soktu arkadaşlar. Yapamıyorum, çok hızlı yapamıyorum. Keşke almasaydım. Neyse böyle oldu, böyle biter.
Serinletici port.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada video bitsin. Böyle beğenirler atarsanız çok güzel olur. Bu arada TikTok'ta da canlı yayına geliyoruz. TikTok ismimi şuraya bırakacağım arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz bu arada. Hadi görüşürüz arkadaşlar.